Merhaba arkadaşlar, Letsfish balık tutma oyunda sizlere güzel bir hile vereceğim. Bu hile için öncelikle e, t r games nokta net sitesine giriyorsunuz. E, bu hileyi verdiğim konunun içinde sizlere e, bir dosya vereceğim. Bu dosyayı yüklüyorsunuz. E, bu dosyanın çalışabilmesi için e, Cheat Engine programı yüklü olması gerekir. Değerli arkadaşlar, e, bu dosyaya sağ tıklayın. Yönetici olarak çalıştır sekmesi çıkmadı. Çift tıklayın. Çalıştır dedik. Ee, şöyle bir yazı çıkacak. Buna yes dedikten sonra iki adet kutucuk var. Bu kutucukları işaretliyorsunuz. İşaretlemeden önce tabii ki oyuna Mozilla'dan giriş yaptınız. Daha sonra Flash Player plugin'i seçtiniz. Yes dedik. Daha sonra kutucukları işaretledik. Oyuna döndük. Başladık balık tutmaya. Haydi rastgele. Çekiyoruz arkadaşlar. Bu hile biraz çalışmadı gibi ama bakalım, şunu bir çekelim. Şimdi ee, şu şekilde yapalım. Bunu kapattık. Oyun oyun sayfasında yenileyelim. Oyun sayfasını yeniledik. Daha sonra Cheat Engine programına sağ tıklayın. Yönetici olarak çalıştırın. Sol üst köşeden P C işaretini tıklayıp Flash Player plugin'i seçtik. Ee, P C işaretinin yanından dosyaya tıkladık. Buradan Letsfish dosyasını seçtik. Hmm. Bakalım çalışacak mı? Evet arkadaşlar, e, çalıştı. Gördüğünüz gibi tek tıklamayla balığı çekiyorsunuz. Neymiş hilenin adı? Letsfish balık tutma hilesi. Herkese kolay gelsin, iyi oyunlar.